Ana örümcek ağ atmış buraya. Ay! Yakalandım, kenarından geçilmiyor. <laughs> Bozkurt bir çözsene şunu, elinde balta da var oğlum. Heh tamam. Lan! Ya Allah belanı verecek çocuk. Niye önüme çıkıyor, öyle çıkılır mı ya? İnsan insanı böyle öldürür mü? Git git öldürme. Şu an yiyor değil mi Harun'u? Harun'u yedi. Harun paramparça geliyor şu anda, izliyorum yukarıdan. Oğlum ne oldum lan ben? Ay çok çirkin oldum. <laughs> Takım elbiseli örümcek mi olur oğlum ya? Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Spider isimli bir oyun oynayacağız. Evet, yine Piggy gibi, yine Bacon gibi, yine diğerleri gibi bir oyun. Ama örümcek olması bir tık tırsıtıyor beni. 8 tane ayağıyla sizi kovalayan bir şey düşünün. Yani Piggy'den daha korkunç. Bakalım öyle mi? Hiç oynamadım daha önce. Bu arada shop'ta bir sürü örümcek var ama param olmadığı için şu an bakmaya da gerek yok. Paramız yeterse belki bir bakarız. Ayarlardan kanları kapatabiliyormuşuz. Hayır istemiyorum. Vahşet görmek istiyorum ben ya. Kanı niye kapatayım ya? Ben bu oyuna niye giriyorum? Vahşet yok, onun için değil. <laughs> Eğlenmek için giriyorum aslında. Kapatsak mı kanı? Dur bir bakalım. Ben bu oyunu önce örümcek adam oyunu sandım. Süper hero oyunu falan sandım. Bir baktım bu da Piggy oyunuymuş ya. Yine hikayem var galiba. Evet, masa başında duruyoruz. Yuvarlak masa şövalyeleri. Tiplere bak be. <laughs> O ne lan, masadan örümcek düştü. Ana çok güzel yapmış. Örümcek rastgele geziyor ve birini ısıracak mı? Beni mi ısırdı, deliği mi ısırdı? Oradan birini ısırdı gördüm ama beni mi deliği mi? Harun'a gitti. Harun'a gitti. Hareketlere bak, Harun kafayı yiyor şu anda. <laughs> Kafayı masaya falan vurdu. Abi çok güzel olmuş başlangıç. Başlangıcı sevdim. Kampta mıyız?
İşte bu yüzden başka bir adamın parmağını çekmeyeceksin. <laughs> Ama gerçekten sen iyi bir çocuksun başkan. Senin amcan olduğun için gurur duyuyorum. Sağ ol amcacığım, ben de seni çok seviyorum. Canım amcam benim. Masal anlat bana, masal. Korkunç olmasın. Şimdi bana o lokumlu püskevitlerden biraz daha uzat. Açlıktan ölüyorum.
Şimdi ne oluyor abi uzaklardan?
Bu ses de neydi?
Bilmiyorum ki amca ya. Kamp hikayesine döndü olay.
Büyük ihtimalle hiçbir şey değildi ama yine de bir gideyim kontrol edeyim. Birazdan geri gelirim. Amca dikkat et amcam. Canım amcam.
Ne güzel yürüyor öyle. Artsa. Benim kollarım niye kopuk? Oyda. Lan ne oldu? Kaç diyor. Kaç kaçayım. Nereye? Anam öldü amcam. <laughs> Amca ne oldu sana? Kollarım çıktı benim daha, ama ben iyiyim. Koşuyorum şu anda. Kaçıyorum valla. Hiçbir şey de görmedik. Oha eve bak. Evin önüne bir şeyler falan koymuşuz.
Bir kulübe, belki burada yardım bulabilirim.
Bakalım bulabilecek miyiz? Kapıda bunlar varken gelemez ki örümcek. Neyse yine de kaçalım. Siz nereden çıktınız lan? Ben amcam öldü diye geldim buraya. <laughs> Sizin de mi amcanız öldü? Çok ortak yönümüz var. Ev güzel ha. Ne arıyoruz şimdi? Aa yine aynı olay. Tamam. Kırmızı kilit için kırmızı anahtar. Ben ne buldum? Ne yazıyor lan burada? Bunker. He, burası sığınaktan açılıyormuş. Bir şey gördüm dışarıda diyorlar. Görmeyin bir şey. Turuncu yer nerede? Turuncu yer. Oğlum sesler çok korkunç. Anam kırmızı anahtar buldum. Aa! Lan bu ne? Oğlum senin niye böyle bir görünümün var? Git buradan git, beni yakalayamazsın. Ben masanın etrafında dönerim bütün gün. Gitti tamam, onları kovalıyor. Ben burayı açayım. Mavi anahtar aldım. Çok korkunç örümcek. Ay burada. Mavi anahtarla yukarı çıkıyorum. Burayı da açtım abi. Yeşil anahtar aldım da örümcek geliyordu en son. Şuradan geçebiliyoruz. Ne yapıyorsunuz lan burada? Buranın anahtarını ben biliyorum aşağıda. Atlayınca ölüyor muyuz acaba? Bence ölmüyoruz. Evet güzel. Ben şu turuncuyu alayım, yukarıya açayım çünkü yeşilin yerini bilmiyorum. Örümcek millete ne yapıyor? Çok kötü sesler geliyor. Pepe'yi öldürmüş örümcek. Ana örümcek ağ atmış buraya. Ay! Yakaladım, kenarından geçilmiyor. <laughs> Bozkurt bir çözsene şunu, elinde balta da var oğlum. Heh tamam. Kaç kaç.
Lan! Adam yedi beni! Yedi beni, örümceklere yem oldum. Çok korkunç. Hareketlere bak. Animasyonları çok sevdim ve çok korkunç buldum. <gasps> Parçaladı beni. Oğlum sen niye saklanıyorsun burada? Oha, duvara da tırmanıyordu. Acaba tepelerde pusu kurabiliyor mu? Çok zevkli. Örümcek olmak istedim ben şu anda. Baksana abi, çok güzel değil mi örümcek? Bu arada ben bütün kapıları açıyordum. Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor. Sadece kurtulmaya çalışıyorlar. Tiplere bak. <laughs> Aa bak, bozkurtu da yedi. Yem oldu çocuk. İkinci round başlıyor. Bakalım bu sefer örümcek kimi seçecek? Evet, örümcek geldi. Numan'a bir baktı, kokladı. Dedi ki bu muz yerli değil, ben bunu ısırmam. Aa, bana doğru koştu birden. Lan beni mi ısıracak? Anam ya, gitti birden. Bozkurt'a gitti. Aa, Bozkurt geçmiş olsun. <laughs> Bozkurt delirdi şu anda, örümcek ısırdı. 8 bacaklı olacak ve bizi peşimize düşecek. Hemen kırmızı anahtarı buldum ben şuradan. Birazcık yer biliyorum. Oğlum alsana şu anahtarı. Ha. Buradan mavi anahtar. Mavi üstteydi. Koş. Örümcek doğmadan bir şeyler yapalım en azından. Bu oyunda zıplama yok bu arada. Hiç zıplayamıyorsunuz. Çok korkunç bir sesle geliyor. Bu ne lan? C4 buldum. Sanırım sığınan kapısını patlatacağız. Bak kaçma yerleri varmış burada. Bunları öğrenmek lazım. Dışarı çıktım. Evet abi, sığınan kapısı burada. Şuraya bir patlatayım ben. Koydum C4'ü. Bom abi. Koş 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 koş, bas içeri, tamam. Ha, İngiliz anahtarı gerekiyor lazerleri açmak için. Örümcek çok korkunç ama ya. Nerede olduğunu da bilmek gerekiyor. Sesi böyle bir... Anam. Ey, çok iğrenç bir çok iğrenç bir örümcek olmamış Bozkurt. Şuraya bak. Tamam, İngiliz anahtarını üst kattan aldım. Bozkurt'un nerede olduğuna bir bakalım. Tamam, kaç abi. Koş koş koş. Sığınak da beni bulamaz bence. Tekrar atlayıp şu sığınağa lazerleri açayım abi. Tamam. Şunu kaldıralım. Buraya sarı anahtar lazım. Şimdi ben buradan alt katı açtım büyük ihtimal, değil mi eve giden? Aynen abi, evin alt katı açıldı. Her yerde örümcek sesi duyuyorum. Tribe gireceğim. Sarı anahtarla burayı açmışlar. Yeşil anahtarı ben bir alayım, üstünde dursun ya. Belki bir işe yarar. Büyük ihtimalle kullandılar ama olsun. Belli olmaz. Hayır, karşıyı da açmışlar, tamam. İngiliz anahtarı gerekiyor galiba. Dur geri alayım, dur. Lan! Ya Allah belanı verecek çocuk. Niye önüme çıkıyor, öyle çıkılır mı ya? İnsan insanı böyle öldürür mü? Git git, öldürme. Lan öldürme öldürme, bırak orada kalayım işte. Öldürme, tamam lan tamam. Öldürme, öldürene kadar yedi beni ya. Ya oğlum İngiliz anahtarını bulmuştum, açacaktım kapıyı. Oğlum niye bana hep sürpriz yapıyorsunuz, birden karşıma çıkıyorsunuz ya? Bugünün şanslı örümcek adamı kim olacak bakalım. İlk bana geldiyse kesin beni seçmez. Gidiyor kokluyor milleti. Kime koşacaksın örümcek? Numan'a mı gitti o? Aynen Numan'a gitti. <laughs> Muza bak, kafayı yedi muz, içine böcek girdi muzun. Yerli muz iptal abi. Hep kırmızı anahtar, burada başlıyoruz bu arada. Güzel. Ezberlenebilir nasıl kaçılacağı. Bak burada bir tane pil var kitaplıkta. Yerini unutmayayım ben onun. Örümcek doğdu sanırım, garip sesler gelmeye başladı, evet. Hep üst katta C4 buluyoruz bu arada. <laughs> Numan geldi. <laughs> Muz geldi, muz kaçın. Oğlum bizi kovalayan muz ne ya? Lan birinde iyi ki İngiliz anahtarı varmış. Yoksa hepimiz burada yem olacaktık örümceğe. Lazerlerde sıkışacaktık. Aa, merdiven buldum. Nereye koyacağız merdiveni? Merdiven kesin çatı katındadır. Arkadan muz geliyor abi. Örümcek muza dikkat edin. Kesin burayadır değil mi merdiven? Yukarı doğru. Değil mi abi? Değil. Aa oğlum aşağıdaydı bu. Alsaydınız ya bunu ya. Kitaplıktaydı. Şunu alayım ben şuradan. Ben çok fokuslanıyorum bulmacaları nasıl çözeceğimize. Sonra patlıyorum abi. Örümcek çıkıyor bir yerden. Durun merdiveni de getireyim. Aa!
Oğlum yine yakalandım lan. Anam bırak bırak. Sağ ol Numan. Numan sana 10 Robux atacağım. Yemin ediyorum sana 10 Robux atacağım Numan. <laughs> Numan sağ olsun, her bıraktığında pazarlık yapıyor bende Robux için. Her oyunda Robux kazanıyor ama. Öyle bir sıkıntı var. Nasıl değdi o bana ya? Demek ki örümcek biraz daha hızlı koşuyor abi bizden. Yukarı çıkıyor değil mi o? <laughs> Burayı da açmışlar. Sadece mor anahtar lazım. Üste merdiven lazımmış şu anda ama nasıl gideceğim bilmiyorum. Numan buralarda geziyor çünkü. Aa, üstte birini yok etti. Lan Numan üstte pusma lütfen ya. Bozkurtu yemiş. <laughs> Numan gel bak, adam burada kapana kısıldı Numan. Kaç kaç kaç. Aa, merdiven buraymış. Tamam, merdiveni koyduk abi. Çık çık çık. Örümcek inşallah merdivene tırmanamıyordur abi. Sarı anahtar buldum. Sarı anahtar nereye? Şu an yiyor değil mi Harun'u? Harun'u yedi. Harun para piçik yiyor şu anda, izliyorum yukarıdan. Örümcek merdivene gelmez gelmez. Tamam, iyiyiz burada. Burada hem sarı anahtar var hem turuncu anahtar var. Bana sarı mı lazım, turuncu mu? Sanırım sarıyla sığınağa gitmem gerekiyor önce. Deneyelim abi. Şuradan aşağı atlarsak sonra sığınağa doğru. Bas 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 bas. Fatih kaç Fatih. Heh, sarı burası abi. Heh, bu mor buldum, mor purple buldum. Kaçıyoruz kaçıyoruz gel. Burada değil değil mi? Burada burada burada. <laughs> Örümcek merdivenlerden çıkamıyor galiba değil mi? Bir daha bakayım. Burada değil, gitmiş gitmiş. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Açtım burayı. Aç kapıyı çabuk. Anam gitti valla. <laughs> Görüşürüz kardeşlerim. Of, bota atladım. Motorunu da çalıştırdım. Fatih'i bırakıp gittim lan. Ne kadar kötü bir insan oldum ben. Fatih arkada kaldı. Kusura bakma Fatih. <laughs> Kaçmakla meşguldüm. Kaçtın ama şimdilik diyor. Hey. Bu da ne demek oluyor? Diğer chapter'lar gelecek. 7 milyar chapter var oyunda. Örümcek bu sefer bana gelir misin? Bir kere örümcek olup bu muzları falan yemek istiyorum hep. Bak beni kokladı gitti yine. Beni niye sevmiyor bu örümcek ya?
Leş gibi kokuyorsun çünkü.
Ya kokmuyorum ben, örümcek deliye gitti bu sefer de. Lan deli örümcek olunca ayva yedik galiba, hadi bakalım. Aa, kırmızı anahtar bu sefer burada çıktı. Yerleri değişiyormuş demek ki, nadir de olsa. Yine ben her zaman yaptığım şekilde ilerliyorum. Tabii ki mavi odayı açacağım. Aşağıda İngiliz anahtarı falan da var. Şuradan C4'ümü alacağım. Bayağı ezberledi bu iki elde. <laughs> Gel gel Fatih, patlatıyorum burayı. Fatih'te İngiliz anahtarı var büyük ihtimalle. Evet, açtığım yerden almış, tamam. Onu da aç. Bize sarı anahtar lazım. Aa, sarı da buradaymış. Kaçtık biz. Sadece karşı kapıyı açmak kaldı şu anda. Lan! Oğlum örümcek var, gitme. Öldü mü Numan? Ah be. Aa, ölmedi. Örümcek aşağı düştü. Tekrar yukarı çıkıyor. Tüh. Kaçtı mı Numan? Kaçtı galiba Numan abi. Öldüremedi, aşağı düştü. <laughs> Komediydi. Lan burada bu. Anam Fatih yedi. <laughs> Fatih yiyor. Yerken ben şöyle çıkayım şurada. Kaçmışız. Numan gel aç aç. Ha, şey lazım. Sadece levye gerekiyor artık. Tahtaları kırıp gideceğiz. Hayda Numan. Kötü oldu bu Numan. Sana geliyor Numan çünkü ağlara takıldın orada. Aa, kaçtı. Lan çok şanslısın Numan. Şimdi yukarı bana geliyor. <laughs> Levyeyi bulduk mu kaçıyoruz abi. Baya çabuk kaçtık bu arada. Güzeldi. Gerçi hala kaçmadık. Niye gaza geldim onu da bilmiyorum. Turuncu anahtar lazım. Büyük ihtimalle levye buradan çıkacak. Örümcek geliyor. Turuncuyu bulamadık. Abi bu enaktarları kim aldı ya? Nereye gitti bu enaktar? Yeşil var burada. Turuncu lazım ama bize. Aa, turuncu enaktar. Tamam abi. Gel gel gel. Aç bu kasayı abi. Aa, bu ne lan? Böcek spreyi çıktı. Gel buraya gel örümcek. Örümcek gel. Şimdi sıktım kafana gel. Nerede o? Levyeyi bulamadık bir türlü ya. Gel gel. Ne geziyorsun lan burada? <laughs> Tamam, ben onu öldürdüm, merak etmeyin. <laughs> Bayıldı. Aa, levye. Kaçın kaçın, levye de burada işte. Gerçi biz arkaya gideceğiz değil mi? Bu ölüyken inşallah bir şey yapamıyordur. Yapamıyor, tamam. Levye levye gelin, kaçtık. Numan kapıyı açmış. Hop ben de burayı açtım. Yürüyün abi. <laughs> Çok güzel ya. Oyun zevkli abi, güzel olmuş. Kopya oyunlar gibi değil. Yani tamam oyun kopya ama oynanabilirliği güzel. Oynaması zevkli. Ben eğlendim. Şimdilik kaçtık mesela. Güzel. Sonunda örümcek adam oluyorum. Örümcek adam olmuyorum gerçi. Bildiğin örümcek oluyorum. Çarpıldım, tövbe bismillah. Dönüşme vakti. Oğlum ne oldum lan ben? Ay çok çirkin oldum. <laughs> Takım elbiseli örümcek mi olur oğlum ya? Yüzüm de yok benim. Çok yüzsüz ve okumuş bir takım elbiseli örümcek oldum. Geliyorum, bekleyin. Kontrolle tuzak kuruyoruz. Tamam. Aa, bana gözüken merdivenler varmış sadece. Böyle çıkabildiğim yerler varmış. Çok hoş abi. Bak bak ben buralardan çıkabiliyorum, onlar çıkamıyor. Fake atabiliyorum yani onlara. Oha. <laughs> Direkt çatıdan bak fake atıyorsun. Ama onlar buraya gelmemiş bile. Bekleyeyim mi burada açsınlar diye. Ama o kadar beklemeyelim. Bence birilerini öldürebilirim. Ha, açtılar kapıyı. Lan o kadar beklemeyeyim dedim, hemencik açtılar ya. Bak tam şu indikleri yere bir örümcek ağı. Hop. Sonra tam buraya bir örümcek ağı. Hop. Sonra bu kapıdan çıkarken bir örümcek ağı. Hop. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum siz yerim. Acıktım zaten. Gel buraya gel. Protein protein. Protein protein. Lan nasıl fake atıyorsun oğlum? Benden hızlı koşuyormuş onlar. Harun sen de fake atacaksın bana. Harun yavaş yavaş yaklaşıyor. Farkında mısın bilmiyorum ama. Lan yetişemiyor ki bu. Ay boşa sıktı salak. <laughs>
Ya yedim seni şimdi, canlı canlı yedim koçum. Koçum o spreyi düzgün sıkacaksın, ateş eder gibi. Hadi bakalım.
<laughs> Oh muz da çok tatlıydı ha. Yerli değilmiş ama olsun. Harun ne yapıyor? Bir şey mi yazıyor? <laughs> Korktu kesin. Seni de yedim kardeşim. Karnımı doyurayım. Yerken bırakırsanız yaşıyorlar bu arada. Böyle üstüne durup yemeniz gerekiyor. Burada kimse yok mu ya? Vallahi. Aa, kimi buldum burada? Aşağı atladı. Şuraya bir örümcek ağı koyalım bari. Aşağı atlayınca yavaşlıyorum. Onu fark ettim. Nereye gidiyorsun deli? Gel buraya gel. Deli ben geldim. <laughs> Abi yine merdivenden aşağı gidiyor ya. Örümcek ağım bitti. Keşke kullanıldığında yenilense örümcek ağı. Lan oğlum şansa bak, önüme çıktı.
Yedim seni Pepe.
Büyük ihtimalle korkmuştur. Biraz da deve yiyelim abi. Deve. Oh! Animasyon çok güzel. Deve de lezzetliymiş ha. Aa, sadece mor anahtar kalmış ve bunker açmaları gerekiyor. Biraz da kurt yiyelim mi? Aa, oradan çıkış mı varmış? Tüh, ben seni yiyecektim ama. Aa, burayı nasıl kapatmışlar? Ben artık içeri giremiyor muyum? Oha, ben komple yukarıda gezebiliyorum. <laughs> Çok iyi abi. Böyle pusu kurabiliyorsunuz millete. Bak bak, en tepeye çıkıyorsun mesela, bakıyorsun buradan. Atlayayım bakayım abi. Şu an şöminenin içine geçtim direkt. Ama kimse yok ki burada. Oo böcek he. Lan nasıl yakalayabildin? Arkam dönüktü benim. Koklamadım ki. Ters döndüm, bir düzeltsenize beni ya. Biriniz bir düzel. Ters döndüm, ters düzelemiyorum. Bozkurt ne yaptın oğlum ya? Gerçi benden önce kurtulacak değil mi o örümcek ağından? <laughs> Vallahi benden önce kurtuldu gidiyor. Bir kendime geleyim, ben sana bunun hesabını soracağım, dur. Gel lan buraya. Şu an sığınağı açmaları gerekiyor. Sığınağı korursam bence kaçamazlar. Mantıklı. Abi çok kolay fake atabiliyorlar ya. Keşke depar olsa örümcekte, böyle belli bir sürede basabilsek, hızlı koşsa. Lan yedim seni. Aa, sıkıştırdım köşeye. <laughs> Sürekli fake atıyorlar bana. Oh, sırada Bozkurt kaldı. Kurt yemedim demem artık. Gel buraya gel. Ben Bozkurt'a fake atmayı düşünüyorum. Şöyle tırmanıp tam böyle çıkmayayım, tamam mı? Kamerayı yukarı alayım.
He.
Geldiğinde çıkayım birden, sürpriz yapayım ona. İnşallah arkadan gelmez. Saçma sapan duruyorum şu anda. <laughs> Gerçi arkadaki yer daha açılmadı. Lazerler kapanmadığı için herhalde. Gelmiyor ya, pusuyor bir yerde. Ben fake atacağım ona. Tepelerden gezeceğim. Evin içine saklanıyor ama neresinde acaba? Şöyle izleyebildiğimiz kadar izleyelim sağa solu. Burada yok. Yine buradan atlayayım ben abi. Nereye pustu acaba ya? Heh, gördüm seni koçum. Gel buraya gel. Sen takılana kadar bir yere peşindeyim. Ama çok hızlı koşuyor abi. Arkasından bile gidemiyorum ki.
Aa, orada örümcek ağı vardı, bilmiyordu onu. Hadi çabuk çabuk çabuk, yetiştim yetiştim. Yedim oğlum seni. Lan nasıl yemedim? Ye ye ye. Affetme ye. <laughs> Son anda tuzağa takıldı Allah'tan. Yoksa yakalayamayacaktım. Yetişemiyorum ki. Oh, kurtun tadına da baktık. Hepsini yedik abi. Mis. Midemiz doldu bugün de çok şükür. <laughs> Böyle bir video bitiş yok. Örümceğe bak ya. Yerlerde sürünüyor. Lan muz, niye gidiyorsun örümceğin üstüne? Oğlum kendini yem ettiğin. Kaç kaç. Kaçsın ya örümcek, yürüsene, öldürme. Öldürme. Ya yerli muz yendiği için videoyu böyle kapatıyoruz. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.